Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Passat ile birlikteyiz. Volkswagen Passat. Bu benim şimdiye kadar üretilmiş en sevdiğim Passat kasası. Her şeyiyle en sevdiğim Passat. Bu B6 diye geçiyor. 2005 ila 2010 yılları arasında üretilmiş. Gördüğünüz araba. <laughs> Comfortline donanıma sahip 1.8 TSI benzinli, turbo benzinli motor seçeneği ve otomatik 6 ileri vites kutusuyla kombine edilmiş. Arabanın boyu 4.7 metre, ağırlığı da 1400 kilo. Oldukça heybetli, güzel gözüken, heybetli ama hani spor gözüken de bir tasarım var. Ben farların tasarımını, tamponun falan tasarımını oldukça beğeniyorum. Hani yumuşak, kibar hatlara sahip ama oldukça büyük bir araba. Ön tarafta gördüğünüz gibi park sensörlerimiz var, sis farlarımız var. Volkswagen etrafında, Volkswagen logosunun etrafında gördüğünüz gibi krom bir parça var. Şu şekilde. Yani bence güzel gözüküyor. Cam fıskiyelerimiz kaputta gizli, gördüğünüz gibi onlar gözükmüyor. Bakın farın köşesinden stopun köşesine kadar dümdüz bir hat gidiyor. Ama çamurlukta kayboluyor. Sanki çamurluk şişirilmiş gibi. Bu hatları arabalarda beğeniyoruz. Genelde karakter katıyor ve hani güzel gözüküyor. Lastik jant ebatını söyleyelim. 205 55 16. Arabanın geneline uygun gözüküyor bence. Ne büyük ne küçük. Tam böyle arabaya oturuyor açıkçası. Yan tarafa doğru gelebiliriz. Ön arka frenlerimiz disk. Önler hava soğutmalı, arkalar hava soğutmalı değil. Arabamız dediğim gibi Comfortline. O yüzden camın etrafında gördüğünüz krom çıta var. Kapıda da gördüğünüz yine bir krom çıta var. Jantlar da yine Comfortline jantı. Bunlar hani donanımın özellikleri. Aynalar da yine arabanın geneline uygun olarak güzel, tasarımı, şekli güzel. Kapısını bir açıp kapatalım. Kapılar falan çok tok, çok güzel açılıp kapanıyor. Kapanmadı. Şu şekilde size anahtarını da göstereyim. Bakın kapıları kilitliyor. Kapıların kilidini açıyor. Bu da bagajın kilidini açıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi oldukça kibar bir anahtar var. Şu yan tarafa bastığınız zaman da şu şekilde içinden bir anahtar çıkıyor. Bu da acil durumlarda uzaktan kumanda çalışmazsa eğer kullanabiliyorsunuz.
Arka tarafa doğru gelebiliriz. Depo kapağını görüyorsunuz. Arabanın sağında konumlandırılmış. Arabanın yani baktığınız zaman şöyle hatları gerçekten güzel gözüküyor. Arka tarafı bu kasa Jetta'larla oldukça benziyor. Hatta stoplar, bagaj kapağı, tampon falan çok benziyor. Jetta'ların plakası bagaj kapağındadır. Ben oradan ayırt ediyordum yani. Siz de oradan ayırt edebilirsiniz. Yani o kadar benziyor. Gördüğünüz gibi Volkswagen'in Passat'ı var. Şurada da TSI. Dikkat ederseniz çift kırmızı 1.8 160 beygir olduğundan dolayı çift kırmızı renk. Bu ön tamponda, kapılarda ve arka tamponda arabanın etrafını komple dolanan krom çıtayı görüyorsunuz. Ve yine 1.8 TSI 160 beygir olduğu için çift çıkış bir egzoz ucu var. Bu 1.8 TSI'lar 1.4 TSI'lar veya dizeller kadar pek yok piyasada, pek tutulmuyor. Ama aslında tam da uygun olan motor diye düşünüyorum. Yani şu çift çıkış var ya, harika gözüküyor. Ne abartılı ne kötü gözüküyor. Ben çok seviyorum. Yani sportiflik katmış bir aile arabasına. Bagajını açalım. Bagajı Volkswagen'lerin biliyorsunuz. Volkswagen logosunu şu şekilde yapıyorsunuz. Kendiliğinden açılıyor. Bagaj hacmi 450 litre. Oldukça kullanışlı büyük bir bagaj var. Şurada gördüğünüz gibi bir aydınlatma var. Yan taraflarda da iki adet şöyle oyuklara yer verilmiş malzeme depolamak için. Bagaj kapağında gördüğünüz gibi bir reflektör var. Şuralarda tutup kapatabilmeniz için yerlere yer verilmiş. Bagajın içine yaklaşabiliriz. Her yer komple kaplamalı. Arkaya doğru da oldukça derin. Aslında dışarıdan gözüktüğü kadar bagajı büyük değil bence. Ama kullanıcısına gayet yeterli geliyor. Bir de bu bagajlarla ilgili sevdiğim bir nokta var. Gördüğünüz gibi bagajın kolları bakın bagaja doğru, yani herhangi bir açıkta değil. Öyle olunca herhangi bir içeriye koyduğunuz eşyaya takılma veya bagajda kapanmama gibi bir şey yaratmıyor. Bunu ben seviyorum. Direkt yani arabanın kaportasına doğru katlanıyor. İçeriden bu kolları katlandığı zaman göremiyorsunuz. Bu arada araba Cihangir Cengiz amcamın, kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Videonun çekme imkanını bize sağladığı için. Dış tarafla ilgili söylemek istediklerimiz bu kadar. Şimdi iç tarafına geçelim. İncelemeye devam ediyoruz. İyi seyirler. Gördüğünüz gibi arabanın iç tarafındayız. Bu arabanın tasarımı yine iç tarafta da oldukça şık ve güzel yapılmış. Hemen malzemelerden başlayalım. Şuralar falan komple yumuşak plastik göğüs. Tabii aşağıya doğru indikçe yumuşak malzeme sayısı azalıyor ama yine şu bölüm komple hani yumuşak değil ama üstünde bir kaplama var yani direkt bakın. Yani şuranın sertliği yok bu tarafta. Şurada gördüğünüz gibi iki adet Gözümüz var bakın. Buraya dörtlünün tuşunu koymuşlar. 2 adet ortada, 2 adet de yan tarafta hava menfezlerini görüyorsunuz. Altında da yine CD çalarlı bir ses sistemi var. Multimedya sistemini ben oldukça beğeniyorum. Kaliteli çalıyor. Alt tarafa doğru geldiğimizde de çift bölgeli dijital ve otomatik bir kliması var. Şurada da yine bir göz var bakın. Hem küllük hem de çakmaklık var. Hani şöyle baktığınız zaman göğsün tasarımı çok güzel. Burada ESP'nin tuşu, auto hold, park yardımı, vites, otomatik vites kolu. Şurada gördüğünüz gibi yine krom parçalar falan, hani tasarımını güzel yapmışlar. Burada kayar kapaklı bir yerimiz var. Gördüğünüz gibi 2 adet bardaklık ve arkasında da gözler var. Bunlar kullanışlı, işlevsel. Kol desteğimiz var. Gördüğünüz gibi yükseklik ayarlı. İçi de oldukça derin. Yani buraya ne var ne yok her şeyinizi koyabilirsiniz. Burası hem de içi halı kaplı. Başarılı yani. Daha sonra direksiyonumuz arabanın dıştan baktığınız zaman hani pek spor durmuyor ama direksiyon 3 kol olduğundan dolayı bence spor duruyor. Burada multimedya sisteminin kumandası. Burada da yol bilgisayarına erişebildiğiniz tuşlar var. Kornası da buradan çalıyor. Direksiyonun arkasında da vitesi büyütüp küçültebildiğiniz tuşlar var. Kapıyı hemen çekiyorum. Kapıdan devam edelim. Şurası yumuşak. Kolunuzun temas ettiği kısım kumaş. Alt taraflarda komple sert plastik. Dört camımız otomatik tabii ki ve tek dokunuş. Burada onun kontrolünü görüyorsunuz. İleride de ayna kontrolünü görüyorsunuz. Buradan da kapıları kilitleyip açabiliyoruz. Alayım. Şu şekilde şurada arka bagaj kapağını açabiliyoruz. Buradan da depo kapağını açabiliyoruz. Hoparlör ve tweeter. Arkasında da yine oldukça büyük bir göz var. Tabanında da bir kaplama var. Yani bunlar falan bence güzel. Sol tarafa doğru gelirsek burada park ve far ayarını görüyorsunuz. Burada otomatik el freni. Burada farların yüksekliği ve ibrelerin parlaklık ayarı. Burada da şöyle bir göz var. Yine halı kaplamalı. Oldukça da derin, kullanışlı bir göz. Sinyal kolunu görüyorsunuz. Silecek kolu. Kadranımızı görüyorsunuz. Devir saati, hararet, yakıt göstergesi ve kilometre saati. Ortada yol bilgisayarı var. Hani şöyle baktığınız zaman oldukça güzel gözüküyor. Tabii ki yine direksiyon yükseklik alçaklık ayarı var. Şu şekilde kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Hemen koltuklarımıza gelelim. Koltuklarımızda yükseklik alçaklık ayarı var. Manuel şekilde ama ileri geri arka tarafın dikliğini elektronik şekilde bakın ayarlayabiliyorsunuz. Bel desteği falan hep elektronik, buradan tuşlardan ayarlanıyor.
Koltuğu görüyorsunuz, komple kumaş. Yan destekleri pek fazla yok. Ama tabii ki bu bir spor araba olmadığı için yani bu koltuklar gayet normal. Gördüğünüz gibi bir anahtar deliği olan torpido kapağımız var. O anahtarda gördüğünüz parçayı çıkarıp torpidoyu kilitleyebiliyorsunuz. Hemen açalım. Yine içi halı kaplı, oldukça büyük soğutmalı, aydınlatmalı bir torpidosu var. Oldukça kullanışlı ya. Burayı ben seviyorum. Hemen üst tarafa geçelim. Şu şekilde iki adet güneş siperliğimiz var. İkisinde de makbuz koymak için yerlere yer verilmiş. İki adet de aynalı ve aydınlatmalı aynalarımız var. Bunlar da güzel. Orta tarafta otomatik kararan iç dikiz aynası, iç aydınlatma. Şurada da bir gözlüklüğümüz var. Bunun falan içi yine kaplamalı. Ön tarafla ilgili söylemek istediklerimiz bu kadar. Şimdi arkaya geçebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi arka taraftayız. Hemen baş mesafesiyle başlayalım. Ben 1.75'im. Başımın üstünde yaklaşık 1.5 santim kadar mesafe var. Yani 1.80 insanlar falan rahatlıkla oturur diye düşünüyorum. Diz mesafesi de yine bana göre ayarlı. Yani arkası geniş sayılabilir. Şaft tünelimiz yaklaşık bir 20-25 santim var. Biraz yüksek ama bu arabanın 4x4 versiyonları da olduğu için burası normal kabul edilebilir. Orta tarafta gördüğünüz gibi ev tipi bir priz var. Yani USB falan değil. Buraya yaklaşmanı istiyorum. 230 volt, 230 volt, 50 Hz, 150 Watt diye şu şekilde gördüğünüz gibi bildiğiniz ev prizi var. Orta tarafta yine iki adet hava menfezini görüyorsunuz. Yine koltuklarımız komple kumaş ama rahat koltuklar. Oturduğunuz zaman rahat hissediyorsunuz. Kol dayamamızı açalım. Kol dayamamız şu şekilde açılabiliyor. Buraya bir şeyler koyabiliyorsunuz. Ayrıca burada da bardaklık çıkıyor aslında ama sanırım bozulmuş, şu an çıkmıyor. Buradan böyle iki tane bardaklık çıkıyordu ama bilmiyorum ne olmuş, bozulmuş herhalde. Neyse dursun, yapacak bir şey yok. Aynı zamanda yine bagaja erişim de var. Şurada bakın kilitli. Onun kilidini ben bir açayım. Bagaja erişimi hem göstermiş olalım. Bakın anahtardaki küçük anahtarı çıkartıyoruz. Yuvasına sokuyoruz. Şu şekilde döndürüyoruz. Bakın şu şekilde bagaja erişim de var gördüğünüz gibi. Bu güzel bir özellik ya, ben bunu seviyorum. Hemen kapıdaki malzeme kalitesine bakalım. Ön tarafın aynısı, üst taraf yumuşak plastik, altlar komple sert plastik. Dirseğinizin temas ettiği kısım kumaş tercih edilmiş. Yine İki tane yarım litrelik su şişesini alacak boyutta bir göz var. Yani öndekiyle aşağı yukarı aynı. Bir de sağ kapıda şurada bir şey var. Bakın şuraya da basalım. Burada da açılabilir şu şekilde bir küllüğümüz var. Bu detay güzelmiş. Yani arabanın içinde bir premium bir hava var. Kaliteli bir hava var. Güzel gözüküyor. Orta tarafta aydınlatması, tutma kolları, askılığı falan güzel gözüküyor yani. Devam ediyoruz. Şimdi de motor bölmesindeyiz gördüğünüz gibi. Kaputu klasik açılıyor. Sol taraftaki mandalı çekiyorsunuz. Kaputun kilidi atıyor. Tam Volkswagen logosunun üstünde şu plastik parça var. Şu şekilde yukarı basarak açıyorsunuz. Zaten amortisör olduğundan kendiliğinden açılıyor. 4 silindirli 160 beygir 250 Nm torka sahip oldukça güçlü bir motor var. Karma yakıt tüketimi de 8,5 litre olarak gözüküyor. Yani bu kasa, bu güç bence normal. Kaputta da bir izolasyon var gördüğünüz gibi. Ben bu motoru şahsi fikrim oldukça başarılı buluyorum. Şimdi bir de motor sesini dinleyebiliriz. Evet, şimdi yola çıkabiliriz. Biraz da yolla ilgili deneyimlerimizi paylaşalım. Dış çekimlerimizi yaptık. Arabanın teknik özelliklerinden, detaylarından bahsettik. İçini inceledik, dışını inceledik. Biraz da şu sürüşünden bahsedelim. Sürüşüne bakalım nasılmış. Şimdi araba otomatik 6 ileri vites seçeneğine sahip. Vites geçişlerini hissettirmiyor. Kesinlikle kararlı, kararsızlık falan yaşamıyor. Vites gaza bastığınız zaman saçmalamıyor falan. Ondan sonra direksiyonun tepkileri çok güzel. Hani yumuşaklığı, sertliği tam ayarında. Gaz ve fren pedalının da öyle. Tepkileri güzel, sertliği, konumu çok güzel. 4.7 metre bir araba kullanıyorsunuz ama sanki avucunuzun içinde küçük bir arabaymış gibi hissediyorsunuz. Görüş açıları çok güzel. Oturduğunuz zaman pozisyonlar çok güzel. Evet, yine unuttuk. Neyi unuttuk?
Ne?
Yağız Akyol, kanalımıza hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Toprak, hoş geldin kanalımıza.
Merhaba.
Hep unutuyoruz ama nasıl?
Aynen.
Artık kanalın bir klasiği oldu ya.
Hı hı.
<laughs> Adam sana yardım ediyor, o kadar sen onu unutuyorsun. Sen nasıl buldun Yağız? Şimdi bu biliyorsun D segmenti aile arabası. Aynı zamanda çoğu firma tarafından da zamanında makam arabası olarak kullanıldı.
Şahsi fikrin nedir? Tip olarak, konfor olarak, performans olarak.
Şu kadarını söyleyeyim. İç tasarım hani ve konforu bence çok güzel.
Evet.
Hani bir aile için yani çok rahat ettirebilir hani o aileyi.
Evet. Katılıyorum.
Ama şöyle de söyleyeyim, dış tasarım için aynısını söyleyemeyeceğim.
Pek beğenmedi de, pek sarmadı mı?
Dış tasarımı pek bana göre değil. Açıkça söyleyeyim. Tabii çok seveni var.
Bence de.
Tabii.
Sen seviyorsun mesela.
Aynen, ben seviyorum.
<laughs> Evet, yani ben dış tasarımı pek beğenmedim açıkçası.
Tasarımı bence güzel yani.
Bagaj hacmi gayet yeterli tekrardan.
Yeterli. Motor nasıl ama?
Motoru çok güzel. 1.8 motor hani bu arabaya tam gidiyor. Zaten D segmenti bir arabaya kişisel fikrim 1.6 motor düşük kalıyor.
Tam. Buna kesinlikle küçük kalır. Kesin yani.
Aynen öyle.
Ama bu motor dediğin gibi tam yani. Hem performanslı, hantal kesinlikle değil.
Hı hı.
Şaseyi de çok rahatlıkla kaldırıyor.
2000 motor mesela gerek yok o kadara.
Gerek yok. Aynen. O olsa bayağı atik olurdu o zaman.
Kesinlikle ama 1.8 motor hani şöyle hem arabayı zorlamıyor hem de tam olarak yeterli geliyor.
Aynen. Hem de böyle olunca ekonomik oluyor. Tam uygun motoru koyduğun zaman.
Tabii canım. Aynen öyle.
Toprakçığım, sen nasıl buldun arabayı? Önce dış tasarımından başlayalım.
Ya ya dış tasarımı normal bildiğin arabalar gibi böyle çok bir şey beklemiyorsun gibi.
Evet. Evet.
İçine gelince tam bir elit bir ortam buluyorsun.
Evet. Yani dışı seni pek sarmadı ama içini daha çok beğendin, öyle mi?
Evet. Ya şey, içi böyle çok şey ya elit insanlar böyle iyi insanlar şey yapacağı gibi.
Evet. Evet.
Ama dışı pek bir şeye benzemiyor gibi duruyor.
<laughs> Doğru.
Çok net oldu.
Aynen. <laughs> Şimdi kısa da bir performans ve yol gürültüsü testi yapalım. Vitesimizi spora aldım. Buradan döneceğim. Döndükten sonra gaza sonuna kadar basacağım. Hem hızlanmasını hem gürültüsünü test edelim.
Ben şurayı bir tutayım.
Şu an kilitli parke taş yoldayız. Yani bu yoldaki bizim izlenimimiz genel olarak çoğu yolla ilgili bir fikir verecektir bize. Sport almak için ekstradan D'nin arkasında bir S diye yer var. Orayı alıyorsunuz. Şu an sporttayız. Kökledim. Tırmalıyor tırmalıyor. Yolu var ya. Şu an 100 kilometreyle gidiyoruz. Bakın oldukça konforlu. Şu an gerçekten güzel gidiyorsunuz. Kilitli parke taşlı yolda bile. Başarılı yani. Performans nasıl ama?
Mis gibi.
Mis.
Abi uçuyor.
Tabii tabii tabii.
Hele var ya 1'de 2'de sürekli ESP devreye giriyor. Motoru tutuyor sürekli.
Yol tutuşundan bahsetmek istiyorum. Gayet başarılı.
Evet. Evet, onu atlamıştık bak onu.
Gayet başarılı. Aynen.
Yol tutuşu var ya. Yapışıyor yola.
Yani az önce hatta videoda çekmedik. Biraz önce Ufuk birkaç manevra da yaptı. Orada da hani bana mısın demiyor araba.
Evet evet. Yol tutuşu resmen var ya yapışıyor yola ya.
Gayet gayet başarılı.
O yüzden Passat'ın en sevdiğim kasası budur. Bak ben diğer kasalarını da kullandım. Şundaki his yok ya. O tutuş performans hissi yok bak. Ve kalite de var ya. Mesela bak o kadar bozuk yoldan gidiyoruz. Ne bir trim sesi, ne bir yabancı bir ses, hiçbir şey yok.
Hı hı.
Gerçekten çok güzel bir araba yani.
Vallahi sabun gibi akıp gidiyor.
Aynen öyle. <laughs> Peki herhalde başka söylemek istediğimiz bir şey yok. Yok. Peki. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada tekrar araç sahibi Cihangir Cengiz, bana yardımcı olan Yağız ve Toprak'a da tekrar teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
<laughs> Görüşürüz.
İyi seyirler.
Abone olun.
Evet oğlum. <laughs>